Spor İlişkili Kompartman Sendromu. Tarih: 6 Temmuz 2022. Yazar: Ömer Yusuf Erdurmuş. Seslendiren Ömer Yusuf Erdurmuş Hepinize merhabalar. Yazımızın başlığından da anlaşılacağı gibi sizlere egzersiz sonrası gelişebilen kompartman sendromundan bahsedeceğim. Konuyu sizlere aktarmaya başlamadan önce gelin olgu üzerinden gitmeye çalışalım. Böylelikle acil servise benzer şikayetlerle başvuran birçok hastada ayrıcı tanılarımız arasında spor ilişkili kompartman sendromunda olması gerektiğini düşüneceğinize inanmaktayım. Acil servis nöbetinize halı saha sonrası bacağında ağrı şikayetiyle bir hasta geldiğini düşünün. Hasta vermiş olduğu anamnezde herhangi bir travmaya maruz kalmadan alt ekstremite dış tarafta aniden başlayan bir ağrı tarifliyor. Ağrının halı saha sonrası başladığını da özellikle belirtiyor. Acil hekimi yapmış olduğu muayenesinde alt ekstremite lateralinde kızarıklık ve şişlik fark etmesi üzerine iki yöne direkt grafik istiyor. Grafide fraktür, dislokasyon ve enfeksiyon lehine bulgu saptanmıyor. Yumuşak doku travması tanısıyla hastaya nonsteroid antiinflamatuar reçet edilip buz uygulaması önerilerek taburcu ediliyor. Ancak hasta ertesi gün yürüyüş sırasında ağrıların artması ve düşük ayak gelişmesi üzerine yeniden acil servise başvuruyor. Hastanın anamnezi ayrıntılı bir şekilde yeniden alındığında ağrısının yaklaşık bir aydır olduğu öğreniliyor. Olgumuzdaki bilgiler ışığında hepimizin aklına muhtemelen basit bir yumuşak doku travmasına sahip hasta profili gelmektedir. Ancak düşük ayak gelişmesi beklediğimiz bir durum değil. Şimdi gelin hep birlikte çok sık rastlamadığımız bu sendroma yakından bakalım. Kompartman sendromu nedir? Kompartman sendromu, kas ve sinirleri içeren belli bir alanda doku basıncının artması sonucu gelişen patolojik bir durumdur. Normal basınç istirahat halinde 0 ila 4 mm civadır. Dinlenme sırasında 15 mm civarın üzerinde olması ve egzersiz sonrası 35 mm civarın üzerinde olması kompartman sendromunu düşündürür. Ancak 40 mm civar üzerinde ise kesin tanı koyulabilmektedir. Bu basınç ilgili kas yapısına 18 gağaçlık iğne batırılıp manometre vasıtasıyla ölçülmektedir. Kompartman sendromu sıklıkla ekstremite kompartmanlarında gelişmektedir. Bu sendrom akut gelişmekle beraber nadiren de olsa kronik olarak da karşımıza çıkmaktadır. Akut kompartman sendromu sıklıkla kırık, sıkı bandaj, sıkı atel, postop ve yanıklar sonrası oluşabilmektedir. Kronik veya bir başka deyişle de spor ilişkili kompartman sendromu yoğun içerikli spor yapan kişilerde daha çok görülmektedir. Bu patoloji sıklıkla alt ekstremitede ve özellikle kurris üzerinde görülmektedir. Sitemizde kompartman sendromu hakkında daha ayrıntılı bilgiye yakın zamanda yayınlanan bu yazımızı okuyarak edinebilirsiniz alt ekstremite kompartman yapılır. Kompartman yapıları alt ekstremitede de 4 grup halinde bulunmaktadır. Bunlar anterior, lateral, yüzeyel posterior ve derin posteriordan oluşmaktadır. Anterior kompartman, tibialis anterior, extensor digitorum longus, extensor hallucis longus ve peroneus tertius kaslarından oluşmaktadır. Nörovasküler yapılardan anterior tibial arter ve derin peroneal sinir, interosyöz membranın hemen üzerinden geçmektedir. Lateral kompartman, peroneus longus ve brevis kaslarını içermektedir. Peroneal sinir ise, peroneus longus ile extensor digitorum longus arasında seyreder. Derin posterior kompartmanda, tibialis posterior, flexor digitorum longus ve flexor hallucis longus kasları bulunmaktadır. Posterior tibial arter ve peroneal arter, burada bulunan nörovasküler yapılardır. Yüzeyel posterior kompartmanda, gastrokinemius, soleus, popliteus ve plantaris kasları yer almaktadır. Bu yapılar ise nörovasküler yapılardan sadece sural sinir bulunur. Travma mekanizması Spor ilişkili kompartman sendromu yaralanma mekanizması akut kompartman sendromundan farklıdır. Yoğun egzersizler sonrası miyofibrillerde hasar gelişir. Aynı zamanda gelişen hasar sonrası protein bağlı artış gerçekleşir. Bu nedenle kompartman içi ozmotik basınç yükselir. Böylelikle bu hasar mekanizmaları kısır döngü haline devam eder ve kas perfüzyonunu bozar. Sonuçta perfüzyon bozukluğu sonrası kas iskemiye gider ve nekroza yol açar. Günümüzdeki sporcuların oldukça sık kullandığı takviye maddeler başlıca anabolizan steroid ve kreatindir. Her iki maddede de kullanıma bağlı kas hacmini artırır ve kompartman sendromuna zemin hazırlayabilir. Anamnezi ve fizik muayene. Yazımızın başında da belirttiğimiz üzere bu sendrom nadir görülmektedir. Ancak tanı koymadaki gecikme ve tanı konulamaması rabdomiyoliz gibi ciddi sonuçlara yol açabilir erken tedavi başlatılamaması sonrası fasiyotomi ihtiyacı gelişebilir. Fasiyotomi ihtiyacı olabilecek klinik durumlarla ilgili daha önceki yazılarımıza buradan ulaşabilirsiniz. Öncelikle alınan anamnez ve yapılan fizik muayene tanı koyma sürecinde oldukça önemlidir. Özellikle bu hastalarda ağrı ön plandadır. Bununla birlikte anterior kompartman sendromunda parmak ekstansiyon kaybı, parmaklarda pasif dorsifleksiyon ile ağrı ve birinci parmak üzerinde duyu kaybı görülebilir. Aynı zamanda posterior kompartman sendromunda ise parmaklarda fleksiyon zayıflık ve ayak tabanında duyu kaybı görülebilmektedir. Son olarak lateral kompartman sendromunda da anterior kompartman sendromuna ek olarak peroneus longus ve brevis hasarı görülebilmektedir. Radyolojik değerlendirme. Tanıda ultrasonografi ve manyetik rezonans görüntüleme yardımcı olabilmektedir. Ancak altın standart test kompartman içi basınç ölçümüdür ultrasonografide tutulan kas yapılarındaki artmış ekojenite görülebilirken, MR'da yaygın ödem ve nekroz alanlar saptanabilmektedir. Ayırıcı tanı Biz acilciler için ayırıcı tanıları sıralamak ve aciliyet sıralamasına göre tanı dışlamaya çalışmak rutinimizdir. Ancak bu klinik durumda ayırıcı tanı yelpazesi oldukça geniştir. Bu tanılara başlı örnekler aşağıdaki gibidir. Bunun yanında bu hastalarda öncelikle derin ven trombozun ekart edilmesi oldukça önemlidir stres kırığı, tenosinovit, periostit, derin ven trombozu, sinir sıkışma sendromları, popliteal arter sıkışma sendromu. Spor ilişkili kompartman sendromu tedavisi. Spor ilişkili kompartman sendromu tedavisinde başlangıç aşamada konservatif yaklaşım ön plandadır. Bu yöntemde antiinflamatuar ilaçlar, fizik tedavi ve özel tabanlıklar yer alır. Bunun yanında egzersiz temposunun düşürülmesi de gerekmektedir. Konservatif tedavi yanıt alınamayan ve iyileşme görülemeyen hastalarda ise cerrahi tedavi gerekebilmektedir. Kesin tedavisi ise cerrahi yöntem olarak hepimizin de bildiği üzere fasiotomidir. Ancak basınç ölçümünün gerçekleştirilemediği ve tanının kesin olarak koyulamadığı durumlarda ise konservatif tedavi kullanılabilmektedir. Spora dönüş Spor ilişkili kompartman sendromu konservatif tedavide egzersiz kısıtlaması oldukça önemli bir yere sahiptir. Başlangıç aşamasında egzersiz temposunun düşürülmesi tabanlıklarla adaptasyon ve fizik tedaviden sonra ileri aşamalara da ağrı eşiğinde egzersizler planlanır. Konservatif tedaviye cevap vermeyen, ağrıları geçmeyen, eski performansına dönemeyen ve cerrahi uygulanan hastalarda ise cerrahinin erken döneminde fizik tedavi uygulamalarına başlanır. Ortalama olarak 2 ila 3 ayda spora yeniden dönmesi beklenmektedir.